Herkese merhaba değerli izleyenler. Yine Mavi Karadeniz Televizyonu'nda kıymetli konuğumuzla Haber Erk Genel Yayın Yönetmeni İsmail Türk'le birlikteyiz. Ve tabii ki hem bugünün hem geçtiğimiz günlerin önemli konu başlıklarını değerlendireceğiz. İsmail Bey'in analizlerini, yorumlarını, katkılarını sizlerle buluşturacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Tabii baharlar gelecek sloganı gibi havalarda düzelince, biraz güneş yüzünü gösterince keyifler de bir nebze olsun yerine geliyor. Tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Evet, dün sosyal medyada bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Bir Türk sanat müziği parçası vardı, onu paylaşmıştım.
Evet, evet, çok güzeldi. Evet, şarkılarda gerçekten bu havalara tercüman oluyor ama özellikle umut oluyor.
Evet. Umut veriyor, insana yaşam sevinci veriyor.
Evet, şarkı ve sanat çok çok güzel, çok ayrı bir yeri var. Şimdi sanat diyoruz, güzel bir konuyla başladık ama siyaset de bir o kadar acı olabiliyor. Acı gerçekleri de gözler önüne serebiliyor biliyorsunuz.
Maalesef.
Şimdi Akşener'le başlamak istiyorum. Çünkü Milletvekili Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışında konuştu. Bazı ifadeler sarf etti. Ve tabii 14 Mayıs seçimlerine dikkat çekti. 15 Mayıs sabahı bu ülkede güneş doğacak. İyi Parti bu ülkenin sigortasıdır. İyi Parti birinci parti çıkaracağız dedi. Ve Akşener de başbakan olacak diye yine vaatlerini sıraladı. Yalnız orada dikkat çeken bir değerlendirmesi, biliyorsunuz Erdoğan bir süredir işte Meral Hanım beni kendinle uğraştırma diyor. Çeşitli sözler sarf ediyor. Akşener de hiçbir şekilde susmadan ona da cevap veriyor. Çeşitli yöntemlerle, çoğu zaman papatya çayı gibi trajikomik diyebileceğimiz tavsiyelerle de yine cevap veriyor. Ama bu kez de Erdoğan için şöyle söyledi. Partisinde damatlarından başka kimse kalmadı dedi. İsmail Bey, aslında bir süredir AK Parti'den kopuş yaşandı seçmen nezdinde. Kamuoyu araştırmacıları tarafından söyleniyordu ki yine şu da söyleniyordu. AK Parti'de hali hazırda olup zihinsel olarak, duygusal olarak oradan çoktan kopanlar var deniliyordu. Şimdi Akşener'in bu yorumuna da baktığımızda sizce de sadece partide partiye sadık olan ya da Erdoğan o ideolojiye sadık olan sadece damatlar mı kaldı? Ne diyorsunuz bu yoruma?
Evet, yani şimdi Türkiye'nin gündeminde hiç unutulmaması gereken bir deprem var ve depremzedeler var.
Evet.
Yani oralara gidip şov yapıp resim çekinip dönen siyasilerin tekrar oralara 2 aydır gitmediğini görüyorum ve esefle üzüntümü belirtmek isterim.
Maalesef.
Bu konuda daha hassas davranmalarını diliyorum. Şimdi partide damatlarından başka kimse kalmadı. Aslında bu ironik bir mesaj.
Evet, ironik.
Biz oraya değil, geçen hafta sizinle neyi konuşmuştuk? Ortalama, anket firmalarının ortalama oy verilerine baktığımızda Meral Hanım'ın dediği gibi öyle çok ciddi uçurumların olmadığını görüyoruz Cumhur İttifakı'nda.
Hı hı.
İkincisi, Meral Hanım takım oyunu oynamaktan ziyade tribüne oynayan bir yol seçiyor. Bu da analize muhtaç bir şey.
Hı.
Çünkü İyi Parti'yi değil Millet İttifakı'nı öncelemiyor, İyi Parti'yi önceliyor daha çok. Yani sanki Cumhurbaşkanı seçimi o kadar derdinde değilmiş izlenimi de veriyor.
Hı.
Bu seçmende kesin gözüken bir şey. Yani bu çok dikkat çeken bir husus. Şahsen benim de dikkatimi çekiyor. Neden böyle yapıyor? Şimdi baktığımızda damatlar üzerinden, yani işte biz iktidarı nepotizm üzerinden çok eleştirdik.
Evet.
Yani kendi yakınlarını devletin liyakatsız ve hakkaniyetsiz bir şekilde alması. Mülakat kalktı, iktidar kaldırdı da şimdi yine ben hani muhalefete muhalefet mi yapıyorsunuz diyeceklere.
Kaldıracağız diyor.
Şimdi bakın, Meral Akşener'le biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilk yola çıktığımızda 10-15 tane arkadaştık. Biri de bendim.
Hı hı.
Bir gün ofis tuttuk Şişli'de. Baktım ki eşi Tuncer Bey çok fazla gelip gidiyor.
Akşener'in eşi.
Evet, toplantılara katılıyor filan.
Hı hı.
Ben de siyaset acemisi gibi, yani çok iyi bir şey yapıyormuşçasına gittim. Meral abla dedim, özel bir konuyu konuşacağım. Buyur başkanım dedi. Dedim eşiniz çok fazla gelip bu işlere dahil olmasın.
Hı.
Dışarıdan hani farklı algılanır. Bu özel çiller hikayesine döner. Buradan bizi vururlar. Ay başkanım sağ ol, çok doğru söyledin. Meğersem biz kendi kendimizi çizmişiz orada. Yani ilk çizme şeyimiz, hikayemizin şeyi o. Geçenlerde biliyorsunuz Meral Hanım bir dönem öncesinde de ve bu dönemde de milletvekili adaylıklarında çeşitli şaibe ve dedikodular. Tamam, bunlar belgeli olmadığı için dedikodu ve kulis konuşmaları olarak kalıyor ama mülakat sistemi biliyorsunuz orada da var.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi <laughs> yani bu ne periz ne lahana turşusu derler adama. Devletten mülakatı kaldırmak istiyorsunuz. Yanlış yapıyor. Ben de katılıyorum. Ama partide neyin mülakatıdır? Yani sizin kapınızı çalan hemen aday mı oluyor ki de mülakat yapıyorsunuz? Ve bu mülakatı kimler yapıyor? İşte bir zamanlar Suriyeli kaçak göçmenlere Türkiye'de nasıl entegre olabileceklerine dair kurs veren oğlu üzerinden bayağı onları göndermeyeceğiz veya sessiz kalan bir politika izliyordu Meral Akşener. Bu noktada çok eleştirdiğim, özellikle son günlerde de tavırlarını, sahadaki tavırlarını hoş karşılamadığım Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Türkiye'nin bir borcu var, bir teşekkür borcu var. O da bu Suriyeli kaçak göçmenler meselesini Bir o kaldı zaten akıllarda, gündeme getirerek
Evet, en çok o gündeme getirmişti bir ara.
hem seçmenin bilincine yerleştirdi, hem de siyasi partilerin rakiplerinin de bilincine yerleştirince bu iş döndü, biz de göndereceğiz.
Evet.
Bir kısmı işte Ümit Özdağ'ın kaybettiği noktayı söyleyeyim, mancınıkla göndereceğiz. Esprili belki ama bunlar doğru şeyler değildi. Yani insani şeyden çıkarmamak lazım ölçülerden. Ne yaparsak yapalım. İşte diğerleri de birisi davul zurnayla göndereceğiz. Diğeri işte alıştıra alıştıra göndereceğiz. Ama sonuçta iktidar da dahil göndereceğize getirildi. Meral Hanım'ın eşinin siyasette benden sonra ne kadar etkisi olduğunu Tuncer Bey'in bilmiyorum ama oğlunun çok etkin ve etkili olduğunu ben de biliyorum, Türkiye'de biliyor. Demek ki hani kınama komşunu onunla imtihan olursun sözü burada değerli. Evet, siyasette, siyasetçilerde bu anlayış çok normalmiş gibi gözüküyor ama bir kere gerçekten siyaset emekçilerine en büyük hakarettir bu. Yani benim başka mesela fırsatı gelmişken söyleyeyim. Yani biz hangi siyasetçimize, hangi siyasi parti liderine sorarsanız sorun, efendim işte babadan oğula padişahlık, işte monarşizm, diktatörlük, krallık rejimlerinde olur. Burada olmaz, demokraside olmaz, laik cumhuriyette olmaz derler.
Evet.
Ama dikkat ederseniz her seçimde Türkeş'in oğlu, Muhsin Yazıcı'nın oğlu, efendim Deniz Baykal'ın kızı, İnönü'nün damadı.
Gündeme geliyorlar, evet.
Bütün bunlar hiçbir gram emekleri olmadığı halde hemen aday yapılıverirler. Yani şimdi mesela Ayyüce Türkeş, ben çocukluğunu da bilirim.
Ayyüce Türkeş de mesela, evet, birinci sıradan aday oldu.
Yani gençlik yıllarımızda biz rahmetli Başbuğ'un korumasına kaldığım dönemlerden tanırım, bilirim. Yani o günden bugüne partide ve davada hiç emeği olmayan kişiler olmasına rağmen bütün çocukları neredeyse milletvekili oluyor sırayla.
AK Parti'den de değil mi?
Evet, AK Parti'den, şimdi İYİ Parti'den filan.
Evet. Var. Hı.
Şimdi siyaset emekçileri o yüzden rüzgarın estirdiği bir yaprak haline dönzeriliyor. Yani çalışıyorsunuz, o bir alın terinizi veriyorsunuz, yıllarca bekliyorsunuz ama sizin önünüze belki de o güttüğünüz davayla hiç ilgisi olmayan insanların şöhreti herkesin önüne size atıveriyor. Bu bakımdan
Gerçi belki de hani babalarının bıraktığı mirası ya da annelerinin, hani şimdi tek bir kişiyi kastederek söylemiyorum. O mirası yaşatmak amaçlı mı acaba bir şeyler yapalım duygusuyla mı onlar da siyasete atılmak istiyorlar?
o öyle olmaz. Fikirlerin mirası onu yaşayan ve yaşatanlarda, onu mücadele edenlerde olur. Babanın mirası daire kalır, ev kalır, para kalır, onu alırsınız. Tamam, ona bir sözümüz yok. Ama siyasi parti ve siyasi şeyler miras yoluyla, zaten burasına karşıyım ya zaten.
Şimdi burada bizim demokrasi, yani demokrasi niye Türkiye'de yok? Şimdi bakalım, yine biraz şeytanın avukatlığını yapalım. İktidara çok muhalefet yaptığım için bunları rahat konuşuyorum. Bakıyorsunuz 3 yıl kuralına en çok riayet eden yine parti AKP.
Evet, 3 dönem. Hı hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı uyguluyor, yani gözünün yaşına bakmıyor.
Doğru, istisnasız uyguladı.
Bu olumlu yanı. Mesela işte iktidar olduğu için yeterli bir maddi kuvvete de sahip olduğu için parasal sahiplerle de kimseyi alıp öncelemiyor.
Tabii.
Ama orada da bu babadan oğula, evlattan şeye, işte Erbakan'ın oğlu şimdi orada.
Hı hı. Fatih Erbakan. Hı hı.
Birçok hepsi, yani en basit ufak partilerde bile böyle oluyor. Bu bakımdan ben Sayın Meral Akşener'in bu söylemlerini siyasete başka gündemler kazandırmaya çalışmak olarak algılıyorum.
Hı.
Siyasetin, ülkenin gündemini değiştirmek olarak algılıyorum. Orada yapması gereken konuşma Türk milletinin, dar gelirlinin, emeklinin, emekçinin perişan olduğunu bayram vesilesiyle bunlar haftada bir konuşuyorsunuz. Bunu bir daha bir daha tekrar etmek, daha da dozunu artırarak konuşmalı diyorum.
Daha da arttırmalı diyorsunuz bunlardan ziyade. Evet, ekonomiyle ilgili daha ayrıntılı başlıklara birazdan gireceğim ama biliyorsunuz partilerin sloganları da belli oldu yavaş yavaş. Mesela CHP sana söz baharlar gelecek sloganını kutluyor değil mi?
Güzel, beğendim.
Baharları temenni ediyor. Klip de keza öyle.
Sözünden dönmeyecek diyor. Yani orada aslında hem muhalefet ediyor.
Evet.
Size söz verenler hep yalın konuştular, sizi aldattılar. Sözünden döndüler ama ben dönmeyeceğim diyor.
Dönmeyeceğim diyor.
Burada seçmenin empati yapma yeteneğini iyi kullanmış kimse bu reklam şeyi.
Başarılı buldunuz.
Başarılı buluyorum. Çünkü hakikaten bakın bir anket yaptırın, güvenilmez kurumlar arasına başa siyaset gelir.
Hı hı.
Adalet gelir. Sırasıyla böyle var ya, en önemli olması, en güvenilmesi gereken kurumlar ve kişiler güvensiz hale gelmiştir.
Maalesef.
Bunu iyi okumuş o reklamı yapan firma ya da danışmanlar. Ben çok beğendim, başarılı.
Çok beğendiniz.
Yani her şeyin altında sözünden dönmeyecek diyor Kılıçdaroğlu.
Evet. Evet, en önemlisi o. Dediğimiz gibi sana söz baharlar gelecek diyorlar ve CHP hakkını verecek Türkiye'ye mesajı dercesine il ilde Türkiye hakkını alacak sloganını kullanacaklar.
Yani güzel bu yani Türkiye'nin umuda gerçekten ihtiyacı var. Yani çok sıkıntılar çektik. Pandemi, deprem, ekonomik krizler, kötü yönetimler, buyurgan, nobran, talancı anlayışlar, adaletsizlikler, işte 15 Temmuz gibi bir pusu Türkiye'ye kuruldu.
Doğru.
Bunların hepsi gerçekten olağanüstü dönemler olarak geçti.
Hı hı.
Artık Türkiye'nin bir rahatlamaya, bu kutuplaşmanın bitmesine, yeni umutlar, bir bahar gibi yaşam sevincine ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
Bu tür reklamları inşallah diğer partilerde yaparlar.
Yapar diyorsun.